Hepinize merhabalar. Ee, bugün farklı bir video ile karşınızdayım yine. Ee, gördüğünüz gibi önceki videoyla pek bir alakamız kalmadı. Şöyle bir dolabın içine sistemimizi güzel bir şekilde yerleştirdim. Şurada bir karmaşa var, burayı toplayacağım. Şimdi şuraya göstereyim. Şimdi buradan dolabın arkasına bir delik açıp güzel bir düzenli bir şekilde yaptım. Şu kablo solar şarj kontrol cihazımıza gidiyor. Bu da e, şuradaki U P S'imize gidiyor. Orayı toparlayacağım zaten. Şimdi bu videoda göstermiş, göstermek istediğim şey. Şimdi bu zaten güneş panelinden geliyor. Ee, ek kablosunu çıkardım. Hatırlarsanız siyah bir kablo bağlıydı. Onu çıkardım yettiği için. Bu akümüze gidiyor. Bu da e, size anlatmak istediğim şeye gidiyor. Bu üç kat. E, şu an ben dördüncü kattayım. İkinci kata gidiyor bu. Orada işte modemimize ve uydu alıcımıza elektrik sağlıyor. Şimdi ben bu kabloyu buradan taktım. Şöyle şuradan aldım. Şuraya getirdim. Şöyle, şöyle bir düzelteyim. Buraya getirdim. Şimdi burada e, şu kablo odama gidiyor. İçeriye odaya gidiyor. Bu kablo da dediğim gibi aşağı gidiyor. Şuradan şöyle göstereyim. Aşağı kadar gidiyor. Şimdi aşağı ineceğiz. Bir bakacağız oraya da. Modemimiz ve uydu alıcımız bağlı. Bakalım ne kadar elektrik çekiyorlarmış. Şu anda bir ampere yakın bir elektrik çekiyorlar. Gördüğünüz gibi elli amper depolamışız. E, hatırlarsanız bir videoda e, bunları birlikte sıfırlamıştık. O zamandan beri hiç ellemedim ben bunları. elli amper depolamışız. Daha fazla depolayabilirdik çünkü e, havalar çok kötü gitti. Hep kapalıydı, bulutluydu. Yine iyi idare ettik. on iki nokta beş volt verdim aşağıdaki sisteme. Modemim bir amper mi? on iki volt bir amperle çalışıyor. Uydu alıcım da on iki volt bir buçuk amperle çalışıyor. Ben de on iki nokta beş volt verdim. Amper dengeli olsun diye. Şöyle sistemimiz on iki voltta şu anda. Akü, akümüz iki çizgide. Bir yaklaşık iki üç gündür, hatta bir haftadır falan hiç güneş görmedik. Hava da oldukça soğuk zaten, gördüğünüz gibi şurada sekiz derece. Şimdi aşağı inelim bir. Ee, diğer sistemimize de bir bakalım. Onu da göstereyim size bir. Kabloyu aşağı indirdik. Bağladık sistemimize. Nasıl bağladık onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan devam ediyoruz. Bu kablo size gösterdiğim gibi yukarıdan aşağı gelen kablo. Ee, güneş panelindeki ek kablosu buydu, siyah. Onu da burada değerlendirdim. Ekledim beyaz bir kablonun ucuna. Ee, şimdi onu da göstereyim size. Bu kablo buradan şöyle buraya geliyor. Burada iki tane kabloya ayrılıyor. Bir tanesi şöyle görmüş olduğunuz gibi modemimize gidiyor. Diğeri de hemen diğerini de göstereyim size. Şöyle Uydu alıcımıza gidiyor burada. Şimdi şöyle göstereyim size. Şimdi bunu çıkardım. Çıktı zaten. Şimdi bunun iç kısmı artıdır. Şimdi modem için söylüyorum. Kablo için söylemiyorum bakın. Modemin şöyle gördüğünüz gibi içinde bir tane şey var. E, demir gibi bir şey var. Bir de kenarında bir demir var. Ortasında var. Bir de kenarında var. Şimdi şu iç kısmı her zaman artıdır. Şu dışındaki demirse eksidir. Buna göre ayarlarsanız eğer, ben şey yaptım. Bir tane led aldım. Artısını eksisini. Mesela artısını içine soktum. Eksisini dışına soktum. Bunu da herhangi bir aküye bağladım bu kabloyu. Hangi kablonun artı hangi kablonun eksi olduğunu tespit ettim. Ona göre yaptım. Mesela bu kabloda şu beyaz çizgili olan kablo artı çıktı. Diğeri eksi çıktı. Ama bu bunda beyaz çizgili olan kablo eksi çıktı. Diğeri artı çıktı. Belli olmuyor pek. Şimdi şöyle takayım, göstereyim size modemin çalıştığını. Şöyle taktım kablomu, bastım düğmeme. Görüyorsunuz modemim çalışıyor. Bakın burada söylemek isteyeceğim önemli bir konu var. Şurada uydu alıcım da çalışıyor, göstereyim size. Burada söylemek isteyeceğim önemli bir konu var. Eğer e, artısını veya eksisini ters bağlarsanız alet yanacaktır. Buna çok dikkat edin. Ölçüm aletiniz varsa ölçüm aletiyle ölçün. Yani taktığınız anda bir e, kabloyu taktığınız yerden bir kıvılcım ışık görürsünüz. Aletiniz bir daha kullanamazsınız. Direkt yanacaktır. E, buna dikkat edin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendiri, bilgilendirici olmuşumdur. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteğini bekliyorum. Ee, son videolarım fazla izlenmiyor. Neden bilmiyorum ama yani ilk videolarım çok güzel izlendi. Umarım bu videoların da izlenmesi düzelir. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.